Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel şehrim, güzel memleketim Mersin'den sizlerle birlikteyiz. Bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Mersin'i komple yiyeceğiz. Mersin'de bir günde ne yenir videosu. Yani parça parça çekeceğime hepsini bir anda aradan çıkartayım dedim. Şu an biz Atatürk Parkı'ndayız. Şöyle Atakan, etrafı bir çekelim. Şurada görmüş olduğunuz 52. kat. Türkiye'nin ilk gökdelenlerinden. Bugün biraz da Mersin tanıtımı gibi bir şey olacak. Şurası limanımız. Gördüğünüz gibi çok güzel güneşli, güzel bir havada sizlerle birlikteyiz. Evet, keyifli izlemeler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Mersin deyince akla ilk gelen şey nedir? Tantunidir. O zaman ilk tantuni ile başlayalım. Bakalım nasıl yapıyorlar, içine ne koyuyorlar, hangi lavaş kullanıyorlar. Sizlerle ben de çok özledim. Daha geldiğimden beri henüz yiyemedim. Normalde yemem lazımdı ama size sakladım kendimi. Keyifli izlemeler. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Saka Tantuni'deyiz. Hadi bakalım nasıl yapıyor görelim. Samsun'dan geliyoruz abi biz. Bize bir tane et, bir tane de tavuk tantuni yapar mısın? Ustam bayağıdır buradasınız herhalde siz ya. Ben burada Birey Dershanesi'nde üniversiteye hazırlanırken hep buradan yiyorduk. Yani her şey değişti. Mersin'de bir burası.
20 senedir açığız abi.
Abi süper, süper, harika. Atakan yakın al buraları kardeşim. Ne eti kullanıyorsun abi burada? Yani dananın neresi?
Dana.
Neresini kullanıyorsun?
Biftek tarafı.
Biftek.
Biftek tarafından alıyoruz.
Okey. Evet arkadaşlar, şu anda lavaşı gömüldü. Allah Allah. Evet, içine maydanoz, domates ve soğan mı giriyor hocam bunun?
Evet.
Vallahi Türkiye'nin her yerinde yedim. Ama yani şu lavaşı yapamıyorlar Mersin'in dışında. Mersin dışında yani hani eti tamam tutturabiliyorlar ama lavaşı hiçbir şekilde tutmuyor ya.
Allah Allah. Burada tantuni var. Bir de dönerimiz var galiba, değil mi abi? Evet. Tuz atıyoruz abi bir de.
Tabii. Ve de sarıyoruz.
Bu kadar. Harika abi. Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan gömelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldi tatma sırasına. Malum pandemiden dolayı mekanlarda yiyemediğimiz için ben de şöyle deniz kenarında bir yerde yiyeyim dedim. Evet, şu an tavuk tantuniyle başlıyoruz. Şuna bakar mısın? Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yani her yerde yedim ama yani şu Mersin'in lavaşını bir türlü yakalayamıyorlar. Olmuyor yani. Adana'da bile, yani Türkiye'nin hiçbir yerinde şu kapıdan çık. Yok abi, yapamıyorlar yani. Böyle olmuyor. Evet arkadaşlar, şu anda Kuşumatı sokağındayız. Bu sokağı bilenler bilir. Genelde kafelerin olduğu bir sokak. Tantunicilerin, kafelerin olduğu bir sokak. Ünlüdür Mersin'de. Japonya'da da Mersin diye bir sokak olduğu bir rivayeti var ama bilmiyorum ne <laughs> derece doğru. Burada birlikte bir atom içelim. Atom nedir diye soracak arkadaşlar var. Birazdan görürsünüz. Keyifli izlemeler. Selamünaleyküm. Hocam bir tane atom ben alabilir miyim?
Ne karıştırıyor içerisine?
Şu an bal var.
Muz, bal, hindistan cevizi, fındık, fıstık, çikolata, çilek, hurma, avokado, süt, dondurma, kaymak karışık.
Hepsinden koyuyor musun ya?
Sonra da bunun adı atom mu oluyor? Çok iyiymiş. O ne?
Bu süt, dondurma, kaymak karışık.
Süt, dondurma, kaymak.
Kaymak. Fazla zamanımız yok biliyor musun abi?
Evet, harika gözüküyor. <laughs> Evet arkadaşlar, efsane bir şey. Yaklaşık bir 10 tane 15 tane şey saydı herhalde. Meyve saydı yani, karışık. İçinde yok yok yani. Der derde deva. Bakalım. Of. Efsane. Hadi baksana Atakan.
Ne sandın?
Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz şey 9 lira şu anda. Güncel fiyatımız. Kuşumatı Sokağı'nın hemen ana yola yakın kısmında. Mersin'e gelen arkadaşlarımızı buraya da bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda akşam olmak üzere, günü de tatlıyla kapatalım dedik. Çavuşlu Mahallesi'nde, Mersin'de böyle köşe başlarında halk arasında kerane tatlısı diye de bilinir. <laughs> Mersin'de sarı burma diye geçiyor bu tatlının adı. Ben çok severim. Yani en güzel yenecek sıcak tatlılardan birisi. Normalde Samsun'da vesaire sıcak bulamıyoruz ama burada nasıl yapıldığını, hemen sıcak sıcak insanlara nasıl verildiğini göstermek istiyorum. Buyurun izleyelim. Selamün aleyküm abi.
Selam abi.
Gelebilir miyim abi şöyle?
Şöyle dur, kaymadan gel.
Tamam, şöyle geldim.
Kayan kayabilir abi.
Kolay gelsin ustam. İsim neydi?
Eyvallah abi. Burhan.
Turan ustam. Allah Allah. Bu yağ mı abi şu anda sıktığın şeyi?
Ya abi. Ya.
Az daha yakın al Atakan. Peki o hamurun içinde ne var abi? Neyden yapıyorsun? Normal hamur mu ya da
Yok yok. Un değişik abi.
değişik un?
Evet, tatlı bunlar var.
Abi kaç senedir yapıyorsun burada?
Vallahi 25 senedir abi bu işi.
25 yıldır. Burada mısın peki yoksa farklı
Değişik, farklı yerlerde dur.
yerlerde yaptım. Vallahi ben hatırlıyorum yani uzun süredir buralardasın ama bir önce şu kavşaktaydın galiba, şu aşağıda.
Ya.
Buna koydun abi şimdi hamurumuzu.
Hepsini kendin mi hazırlıyorsun abi bunları?
Hepsi kendimiz.
Peki bunu oradan aldıktan sonra şerbet vesaire
Şerbet tutar.
şerbetine de koyuyorsun değil mi? Yoksa yağda bu kadar tatlı olmaz ya.
Bura kızartma, bura pişme yeri.
Fiyatlar nasıl abi şu anda burada?
Tane 1,5.
Tanesi 1,5 lira.
Kilosu da 20 lira.
Kilo 20 lira, güzel. Kaçtan kaça kadar buradasın abi?
1,5'tan 8'e kadar abi.
Peki pandemiden önce fark ediyor mu? Pandemiden önce de aynı mıydı yine?
Aynı benim işim aynı. Müşteri sabit.
Bu abi niye üzgün ya? Hepsini yiyeceğiz abi, sıkıntı yapma.
Ben bu abla ben hayatımı bilmem.
Abi orada şerbeti atıyorsun herhalde değil mi?
Ne abi?
Ondan sonra da yemeğe hazır. Vallahi herkes seni biliyor herhalde maşallah.
Abi bütün tatlıcılar genelde hani göbekli olurdu. <laughs> Bu abi çok cılız.
Abi onlar hasakıl olduğunda.
Ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda şerbet akıyor. Yok böyle bir şey. Çok sıcak. Bunu sıcak olarak yiyebileceğiniz nadir yerlerden birisidir Mersin. Mersin, Adana, Tarsus o taraflarda sıcak yersiniz. Afiyetler olsun. Kağıdı da yedim şu an. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeni ve <clears throat> yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mersin'den selamlar. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.